Evet, ihtiyar delikanlı Ford 5000'lik süper. Keklik gibi ötüyor Ford. Maşallah ne ot var lan. Gel gel. Gel sen burada ezilin. Sen ne geziyorsun burada? Küçük bir kaplumbağa işte. Bak 5000'lik Ford canavar gibi geliyor, altında kalacaktın az daha. Gel seni şuradan dışarıya çıkaralım. Yoksa burada öleceksin. Bayağı korktu küçük kaplumbağa. Onu buraya bıraktık güvenli bir yere. Traktörün çalışma alanının dışına. Hadi bakalım yürü git. Orada ezileceksin. Yer Kahramanmaraş Pazarcık Göynük Mahallesi, Göynük Köyü yani. Göynük Mahallesi Kümevleri. Burası Göynük'te bir çiftlik. Göynük Mahallesi'nde. Burası zeytin ekeli. Tabii ki bakılmamış bir yer. Zeytinler zamanı geçmiş olarak sürüldüğü için bayağı ot olmuş içi.